Zekâ, öğrenme, öğrendiklerini kullanabilme ve bunları hayata aktarabilme becerisidir. Bu süreç hem yeni çözümler üretebilmeyi hem de bilgiyi paylaşabilmeyi içerir. Kapasitem bu kadarmış ya da bizim çocuk da anca bu kadar yapabilir gibi söylemler kişinin o anki yapabilme durumu ile alakalıdır. Ancak bu gibi ifadeler zekanın gelişkenliğini göz ardı ederek insanların potansiyellerinin önüne geçer. Oysa her bir bireyin farklı alanlarda keşfedilmiş veya keşfedilmeyi bekleyen sayısız yetenekleri, ilgi alanları ve potansiyelleri vardır. Üstelik bu yetenekler geliştirilebilir, uygun alanlarda kişinin kapasitesi çevresel etkilerle arttırılabilir. Bu bilgiler ışığında zeka kavramı derinlemesine incelendiğinde yapılan çalışmalar, insanların zeka yapısının değişkenlik göstererek belirli alanlarda daha güçlü yatkınlıklar geliştirebildiğini ortaya koymuştur. Howard Gardner tarafından geliştirilen çoklu zeka kuramı, zekanın tek ve genel bir kapasite yerine farklı türlere ayrıldığını ve dinamik bir sistem olduğunu savunur. Ayrıca Gardner, insanların öğrenme ve problem çözme süreçlerinde birden fazla zeka türünü kullanabileceğini, bu nedenle zekanın tek bir boyuttan ibaret olmadığını dile getirirken, bu türlerin de birbirlerinden bağımsız bir şekilde gelişebileceğini öne sürer. Bu kuram günümüzde 9 farklı alt kategoriye ayrılarak insanın potansiyelini anlamak ve farklı zeka alanlarında gelişim sağlamak için etkili bir rehber görevi görmekte. Gardner'ın sınıflandırmasına göre görselleri algılama, yorumlama ve yaratıcı bir şekilde kullanma becerisi uzamsal görsel zekanın bir örneğiyken, müziğe ve ritimlere duyarlılık, bir melodiyi dinleyerek kolayca notaya dökebilme gibi yetenekler müziksel ritmik zekanın gücünü ortaya koyar. Bedensel kinestetik zeka ise fiziksel hareketleri ustaca kontrol etme, dans ve spor gibi alanlarda yetenek gösterme becerisiyle dikkat çeker. Sözel, dilsel zeka, kelimelerle düşünme, yazma ve etkili bir şekilde iletişim kurma yetisiyle bireyleri öne çıkarır. Kendi duygularını, düşüncelerini ve hedeflerini anlamada yetkin olan bireylerde içsel zeka, başkalarının duygularını ve davranışlarını anlama ve yönlendirme becerisi ise sosyal zeka olarak karşımıza çıkar. Mantıksal, matematiksel zeka, analitik düşünce yapısıyla problemleri çözmede etkili olurken, doğayla uyumlu olguları anlama ve yorumlama yeteneği doğasal zekanın temelini oluşturur. Ayrıca soyut düşünceyle varoluşu ve evrene dair soruları derinlemesine alabilme becerisi, varoluşsal zekanın bir yansımasıdır. Bu sınıflandırmalardan da anlaşılacağı gibi her birey zeka türlerinden bir ya da birkaçına daha fazla yatkınlık gösterir. Ayrıca insan kendi potansiyelini keşfetmek ve geliştirmek için yalnızca bireysel bir yolculuk yapmaz. Aynı zamanda çevresinden etkilenir ve ondan öğrenir. Zeka türlerinin çeşitliliği, bireylerin farklı öğrenme ve problem çözme yollarını benimseyebileceğini, bu yollarla hem kendilerini hem de toplumu zenginleştirebileceğini de gösterir. Sonuç olarak bireyin zekasını ve potansiyelini sınırlamak yerine bu potansiyelin derinliklerine inmeye ve onu daha da geliştirmeye odaklanmak gerekir. Her birey kendine ait benzersiz bir zekaya sahiptir ve bu zeka gelişip evrimleşebilir. Unutmayalım ki potansiyel sabit bir nokta değildir. Bu nedenle koyulan sınırlar gözden geçirilmelidir.